Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Bir Çipır Dublaj, A V G ve Arda ve Eagle Prata olacak olmak üzere Sef Sonic Forces Speed Battle'da Manhunt yapacağız. Peki kuralları açıklamak gerekirse nasıl olacak size açıklayayım. Arda, ben ve Eagle Prata e, sadece e, Super Rare, Rare bir de Common kullanabilirken e, Bir Çipır Dublaj Special da kullanabilecek, sadece Challenger'ı kullanamayacak. İstediğini şu an seçtik. Biz şu an önceden hazırlandık. Şimdi maça geçelim. Onu, lan oğlum bu ne oğlum? Bizi vurup vurup duruyor. Yalnız Yağız senin Yağız senin deneyim seviye, deneyim seviyesi çok düşük oğlum. Helal. Ay, ben varım, ben varım, ben varım, sakin olun. Ben varım. Ben varım. Yağız ne yapıyorsun? Depar, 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 depar. Hop. Lan ben görme. Beyler ben koşuyorum. Beyler ben koşuyorum. Ah! Lan Yağız sakin. Geç. Dur, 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 dur. Hayır, hayır, elektrik attı. Elektrik attı, hayır. Ele ya. <laughs> Vallahi benim için son iki. O Muhammed'e. Lan buz alacak oğlum. Lan Muhammed'e buz saldırtmayın. Ah! Ya adam ikinci olmak derdinde, biz ne derdindeyiz ya. Oğlum Yağız nerede lan? Hadi Arda. Lan buz attı. Helal bir bir. Beyler bir bir helal. Hayır bir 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 bir.
Arda sen matematiği unuttun. Ya vuramadım. Arda sen ne yapıyorsun? Pa ayıp oluyor ama. Ayıp oluyor ama. Lan oğlum yanımdaki ne diyor oğlum? La bir git ya. <laughs> Ee, ben geliyorum, ben geliyorum, ben geliyorum. Bili bili geliyor. Lan. Hayırdır oğlum siz? Mete Baba geliyor lan. Tornadoyla. Oo vurdu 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 vurdu. Bomba. Dur ben arkada tutacağım. Sakın vurulma. Geçirmeyeceğim. Vurdum vurdum vurdum. Al onu. Helal. Helal. Oo. <laughs> Hem Muhammed'e girecek hem de bize girecek ya. Yağız. Lan Arda sakın oraya geçme. Vurdum onu. Ya sen niye bana vuruyorsun? Sen niye bana vuruyorsun? Muhammed'i vurdum. Muhammed'i vuramadım. Muhammed'i vuramadım. Gel buraya. Vuracağım sana. Muhammed. Arda yardıma geliyorum. Lan yeter ama be. Yağız bana vurma saçma ama. Yağız babayı, Yağız babayı çık şuradan. Abo. Helal. Ve ooo.
Ha. Oo, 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 arkadan iş atıyor ya. Arda bana niye atıyorsun oğlum? Oo, <laughs> helal olsun bana. Lan ben buna yetişemeyeceğim. Ben buna yetişemeyeceğim. Lan sen neden benim özelliğimi çalıyorsun? Yapma ya. Beyler bu maçı alıyoruz yoksa yenileceğiz. Beyler bu maçı alıyoruz yoksa yenileceğiz. Lan bu arkamdan geliyor. Ay! Ona at, ona attım, ona attım. Ona attım, ona attım. Sık lan oraya geç. Hayır bu maçta değil. Arda! Bana değdi. Geliyor, geliyor. Geliyor. Hayır, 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 hayır. Hayır. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.